Tabi Risale-i Nur da bir tefsirdir. Ee, Bediüzzaman bin civarında ayetin açıklamasını yapmış. Ve e, kendisi bir sistem içinde gidiyor. Önce muhakematı yazıyor. Tefsir Hı. usulü, tefsire giriş, mukaddime. bin dokuz yüz on bin dokuz yüz on bir yıllarında ve bin dokuz yüz on beş yılında Birinci Dünya Savaşı yılları İşaratül İcaz'ı hem de e, cephede yazıyor. Bu şekilde e, usulde e, nazara verdiği hususları uyguluyor. Fatiha suresi, devamındaki Bakara suresinden de otuz üç ayet. Ve böylece yani bize işte tefsir böyle yapılır. Çok güzel bir numune ortaya koyuyor. Ee, ama e, asıl niyeti Kur'an'ı altmış yetmiş cilt bu şekilde bir tefsir yazmak iken hem de Arapça olarak bakıyor ki bin dokuz yüz yirmi sonrasında artık millette Arapça falan kaldığı yok. Dönem değişmiş, Osmanlı tarihe karışmış. Böyle bir durumda daha pratik bir şekilde bu insanların daha öncelikli hangi konulara ihtiyacı var, onları ele alıyor ve diyelim sözler ile başlıyor. Birinci söz Besmele. E Besmele Kur'an'ı bir hakikat. Ve her e, sure başında Besmele var. Tevbe suresi dışında. E, ayet olarak da ayrıca var. Bismillahi mecraha ve mursaha gibi veya innehu min Süleymane ve innehu Bismillahirrahmanirrahim Neml suresinde. Besmele Kur'an'ı bir hakikat. Peki Besmele nedir? Allah'ın adıyla, devamında onun Rahman Rahim olması. İşte Rahman nedir, Rahim nedir? Ve Bismillah dediğimizde Allah'ın adıyla, Allah'ın adıyla e, yola çıkmak nedir? Bütün bunları bize anlatıyor. Besmele'nin sırlarını anlatıyor. Derinlemesine bir tefsir. Yani Besmele orada anlatılmış. İkinci söz ya eyyühel, ya eyyühel, ya eyyühellezine amenu, bununla başlıyor. Ey iman edenler, imanla alakalı. E, üçüncü söz e, diyelim ibadetle alakalı. Dördüncü söz namaz, namazla alakalı. E, namaz, salat, e, Kur'an'ı bir hakikat. Böylece e, Risale-i Nur külliyatı çok geniş bir kitleye ulaşıyor ve o geniş kitleleri Kur'an'a muhatap yapıyor. Hem de derinlemesine muhatap yapıyor. İki hmm. örnek vereyim. Mesela e, İsar dediğimizde veya tahdisi nimet dediğimizde bu iki kavram Kur'an'ı birer kavramdır ama geniş halk kitlelerinin şu an bu iki kavramdan pek de nasibi yok. Geniş halk kitleleri İsar nedir bilmez. E, tahdisi nimet nedir bilmez. Ama Risale'yi okuyan birisi ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasasa.
O ayeti görüyor orada. Sahabelerin işte Kur'an'ın metine mazhar olan İsar hasleti diye altta açıklamasını da duyuyor, okuyor ve orada şu nazara veriliyor. Onlar kendileri her ne kadar muhtaç da olsa başkalarını kendilerine tercih ederler. Yani demek İsar hasleti başkasını kendine tercih etmek. Velev kendisi muhtaç da olsa. Bu fedakarlıkta, cömertlikte ve nefsi aşabilmekte çok ileri bir merhale. Çünkü normal şartlarda insanlar hodgamdır, bencil, egoist, kendi menfaatinin takipçisidir. Ama Kur'an insanı öyle terbiye ediyor ki başkalarını kendine tercih ettirecek duruma getiriyor. Ve buna İsar deniliyor. Öte yandan mesela e, tahdisi nimet.
Hocam burada bir ara vermemiz gerekiyor. Tahdisi nimeti inşallah aradan sonra devam edelim.
İnşallah. Tamam.
Sevgili dostlar, yaz akşamları e, programımız devam edecek. Bizden ayrılmayın. Evet, yaz akşamlarında beraberliğimiz devam ediyor sevgili dostlar. Bu akşam e, Kütahya Dumlupınar Üniversitesi e, Tefsir Bölümü Ana e, Bilim Dalı Başkanı e, Profesör Doktor e, hocamızla birlikteyiz. Şadi Eren hocamızla birlikteyiz. Evet, daha önce zaman zaman beraberliklerimiz oldu. Zaten kendisinin de televizyonumuzda programları var. Oradan kendisine aşinasınız. Evet hocam, Kur'an'ın Kur'an-ı terminolojide yer alan işte İsar hasleti, tahdisi nimet dedik. Orada kalmıştık. Tahdisi nimet
Tahdisi nimet ve emma bi nimeti rabbike fehaddis.
ve hadis. Evet.
Ama peygambere yönelik bir hitap. Ama Allah'ın sana, Rabbinin sana olan nimetine gelince tahdisi nimet olarak bunu anlat.
Anladım.
Tahdisi nimet ya böyle gururla anlatmak değil de elhamdülillah Allah nasip etmiş. Bu şekilde e, bunu fark etmek. Bediüzzaman bunu şöyle ayırıyor. Diyor ki mesela birisi sana güzel bir elbise giydirse, sen de çok güzelleşsen, güzel oldun dediklerinde sen desen ki estağfurullah nerede güzellik? Bu e, nankörlük olur, küfranı nimet olur.
Küfran-ı nimet. Evet. Küfran olur.
Ama e, e, evet ben güzelim, var mı benim gibi güzel desen, bu da fahır, iftihar olur, gururlanmak. E, ortası diyor şu, evet bir güzellik var ama benden değil, bana bu elbiseyi giydirendendir.
Evet.
İşte yani bizler de her birimiz bir takım nimetlere mazharız. Diyelim birinin sesi gayet güzel, bununla çok güzel ilahi okuyabiliyor.
E buna de, desek ki maşallah sesin çok güzel, o da estağfurullah dese o sesin güzelliğini inkar etmek olur. Ama var mı benim gibi sesi güzel olan dese o da gurura girer. Bunun yerine elhamdülillah Rabbim böyle bir nimeti bahşetmiş, şükretmeyi de nasip etsin dese hakkını vermiş olur. Yani ne kadar güzel bir mana ve Bediüzzaman bunu anlayabileceğimiz bir örnekle de e, bu şekilde anlatıyor.
Evet.
E, ve misallerle, temsillerle anlattığından onun eserleri daha rahat anlaşılabiliyor. Ve böylece çok geniş kitlelere ulaştı. Ve o geniş kitleler o tefsir vasıtasıyla Kur'an'da en azından belli manalara muhatap oldu. O vesileyle Kur'an okumayı öğrendi. Daha da merak edip Kur'an'ın tamamını başka tefsirlerden de öğrenmek işin daha kemalidir.
Evet.